Selamlar arkadaşlar. beş Eylül iki bin yirmi dört güncelleme notlarıyla tekrardan karşınızdayım. Bugün oyunu çok geç açtılar. Bakalım güncelleme notlarında ne var? İyi şeyler olmasını bekliyorum. Bu arada video açılışında da ufak bir spoilerla başlangıç yaptım. Seriye dair ufak bir spoiler da var deyip güncelleme notlarına atlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi güncelleme notları geldi. Ben okudum önden. Yani size de okumak isterim. Aslında direkt es geçilebilecek bir güncelleme notu ama diyelim mister Agito paylaşmış, üç Ekim'de ta-, üç Ekim tarihinde yapılması planlanan sunucu bakımı iki Ekim'de gerçekleştirilecektir demiş. Yani normalde çarşamba gecesi olan bakım normalde üç Ekim'de çarşamba gecesi, normalde üç Ekim'de yani çarşamba gecesinden perşembe sabahına bağlayan gece yapılacak bakım bir gün önce yapılacakmış. Onu öne eklemişler. Ondan sonra da güncelleme notları başlamış. Şimdi Ronarkland Bowl bölgesinde üç saatte bir Lobo boss ortaya çıkacaktır diyor. Bu zaten her ay değişen bir şey. O yüzden bunu es geçebiliriz. Menishas Official List eşyasına Price List seçeneği eklenmiş. Bu da demek oluyor ki artık Menisha açıkken, e, View kısmından şurada gördüğünüz gibi fiyatlara bakabileceğiz. Çok önemli mi? Bence değil. Şu aşağıda da onunla ilgili detay veriyor diyelim. Karakter info menüsünde ribbon bölümüne eğer bir ribbon için derece elde ederseniz ödülün karakterinizde belirmesi için sonraki ay giriş yapmanız gerekmekte olduğunu belirten bir bilgilendirme mesajı eklendi. E, gayet gereksiz bir detay diyelim. E, Druid Mountain etkinliğine katıldığınızda katılım sayıları hesaplanırken belirecek olan counting ibaresi eklendi. Katılımcı sayıları sayım sürelerinin ardından eskiden olduğu gibi görülebilecektir diyor. Şimdi tam olarak sayım süresi ne olduğunu bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Çünkü sabah çevresinde açmadılar server'ı. Tam olarak dokuz buçukta açıldı server. dokuz buçukta açılacak. Şurada tam olarak ne var gerçekten merak ediyorum ve devamına geldiğimizde, e, Merchant modundaki bir oyuncunun pazarını kontrol ettikten sonra klavyenin kullanılamaması sorunu giderilmiş. Tamam, güzel bir, e, düzeltme ama güncelleme değil. Spirit of Resentment eşyasının drop ihtimali arttırılmış. E, yine N P C yaratık isim hataları düzeltilmiş. Yaratık eşya isim güncellemeleri yapılmış. yedi anahtar görevinde yani altmış görevinde N P C isimleri hem İngilizce hem Türkçe olarak güncellenmiş. Merchant modunda ortaya çıkabilen bir sorundan ötürü oyun istemcisinin çökmesi sorunu giderilmiş ve Esland'daki görev eşyalarının sayısı düşürülmüş. Güncelleme bu kadar. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, ben normalde yapılan basic güncellemeleri destekleyen bir insanım. Böyle basit güncellemeler ama işe yarar güncellemeleri destekliyorum. Ama bu seferki ne basit ne bir güncelleme abi. Gerçekten dalga geçer gibi güncelleme gelmiş. Normalde bana kızıyorsunuz iyimser olduğum için ama bu sefer gerçekten abarttılar diyeyim. Yani üzerine çok konuşacak bir şey yok. Yeni bir güncelleme geldi diyelim. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Varsa fikirleriniz, belki sövgüleriniz iletmenizi bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Bir sonraki güncelleme notlarında tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.